Yanlış motor sizi motordan soğutur. PCX mi Forza mı? Herkes bunu çok merak ediyor ama herkes katalogdan, teknik verilerden bahsediyor. Biz bugün bu videoda teknik verilerden, katalogdan hiç bahsetmeyeceğiz. Tamamen kullanıcı deneyimi, kullanıcı yorumundan bahsedeceğiz. Video giriş yapmadan önce kanalımı beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız çok sevinirim dostlar. Evet, PCX. PCX diyor ki ben şehir motoruyum diyor. Yani ben şehirciyim diyor. Böyle pratiğim diyor, kıvrağım diyor. Park sıkıntım olmaz diyor. Şehir içinde beni çok rahat kullanabilirsin diyor. Böyle arada diyor uzun yola da giderim ama diyor biraz seni yorabilirim diyor. Şöyle, çünkü bol bol rüzgar alıyor biliyorsunuz PCX. Çünkü camı çok küçük. Onun için ben PCX'i genelde böyle şehir içi pratik bir motor olarak görüyorum. Ama şöyle bir şey, kurye arkadaşlar da çok kullanıyor ve kuryeler bu motordan çok memnunlar. Hepsi evet, uzun yıllar bunu kullanıyorlar. Hatta benim bir arkadaşımız var. PCX'te bildiğiniz bayağı uzun yola çıktı. O çok memnun. Ama o da bayağı kilometre yaptı. İnşallah aslında onunla da bir video çekmek istiyorum. Çünkü bayağı uzun uzun yol yaptı ve bayağı da kilometre yaptı. Ne kadar sağlam olduğunu göstermek için size onunla ilgili video da çekmek istiyorum. Yani şunu anlatmak istiyorum. PCX alacaklar. Şehir içinde kullanacaksanız PCX alın. Katalog verilerine çok takılmayın. Ama gel gelelim abisi Forza'ya. Forza ne diyor biliyor musunuz? Ben biraz daha ağırım, biraz daha hantalım. Beni biraz daha uzun yolda kullan. Benimle çift kişi binebilirsin. PCX'te çift kişi zorlanırsınız ama Forza'yla çift kişi kanepe gibi bir koltuk, bagajı kocaman. Teknik verilerine ve katalog bilgilerine hiç takılmıyorum. Daha önce çünkü bir sürü Forza videom var. Orada bütün vidasına varana kadar ben size Forza'yı anlattım. Onları izlerseniz Forza hakkında aklınızda hiç soru işareti kalmaz dostlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Yanlış motor sizi motordan soğutur dostlar. Bu ne demek? Yani siz ilk defa motor alacaksınız. Gidip büyük motor almayın. İlk başta bir PCX ile başlayın. Yani bu ikisi arasında kıyaslama yaptığım için. PCX ile başlayın. Pratikliğiniz olsun. Hele de şehir içinden dışarı hiç çıkmayacaksanız. Yani böyle işte bakkala gideceğim, yazlık kenardasında sahile gidip gelir mesela burası gibi, şurada deniz, işte 2 kilometre evim var. İşte gidip geleceğim böyle derseniz PCX bulunmaz bir nimet sizin için. Müthiş, kıvrak, pratik, aç gazı gitsin. Yani çok keyif alacağınız bir motor. Gerçekten sürüp deneyin. PCX'ten çok keyif alacaksınız. Şöyle ilk kullanıcı mesela Forza ile PCX'i yan yana koyalım. PCX'i sürsün, sonra Forza'yı sürsün. Kesinlikle PCX'ten şey alacak. Mutluluk duyacak. Şimdi gelelim abisi Forza. Forza ne diyor biliyor musunuz? Ben ağırım, hantalım. Benle bin diyor, git diyor. Uzun yola git diyor. Ha, şehir içinde iş görmez mi? Kesinlikle görür. Ama Forza diyor ki uzun yola da gidebilirim ben diyor. Bana çift kişi üstüme binin diyor. Altıma yük koyun diyor. Ben giderim diyor. Rüzgar gelmez size diyor. Camı kaldırın diyor. Rüzgar gelmez diyor. Yani Forza biraz daha ona nazaran ağır abi. Şimdi Forza'nın teknik verilerinden dediğim gibi hiç bahsetmeye gerek yok zaten. Sadece kullanıcı deneyimi anlatıyorum. Şimdi gelelim, bana derseniz ki hocam ben ilk defa motor alacağım.
Ne alayım? Ben size şunu söylüyorum. Diğer videolarımda hep bunu söyledim. Yani şehir içi kullanacaksan %80 PCX al ama arada uzun yola çıkarım diyorsan kesinlikle Forza al. Bu arada buradan şimdi uçak geçecek. Uçaklar eğitim alıyor burada. Bakın şuradan küçük bir uçak geçiyor. Ses geliyordur muhtemelen. Bir geçsin az. Bunlara ben de bindim. Böyle tek motorlu uçaklar oluyor ya. Burada eğitim veriyorlar. Pilotluk eğitimi. Evet, Forza. Forza'yı uzun yola çıkacaksanız Forza'yı alın. %80 şehir içi kullanacağım diyorsanız PCX alın. İki motordan da çok memnun kalırsınız. İki motor da çok kaliteli. Muadilleri işte Çin malları var mı? Daha donanımlı Çin malları var mı? Var. Ben de Çin malı motorlar kullandım. Memnun muydum? Memnundum. Ya bunlar motor işi bence şöyle biraz fayda maliyet. Bütçenize göre davranabilirsiniz diye diyorum. Ama bütçeniz uygunsa alın bir tane Japon, binin. Çin malı motordan zarar gördüm mü? Ben Hint malı motor da kullandım. Bana hiç sıkıntı çıkarmadı. Gayet de mutluydum. Anladınız mı? Ya burada o olaya hiç girmiyorum zaten. Çin'di, Japon'du. Şu an konumuz PCX mi, Forza mı? Ben iki motoru da çok beğeniyorum. Sadece karar vermeniz gereken sizin ne iş yapacağınız. Yani nerede kullanacağınız. İşten kastım nerede kullan. Şehir içindeyse PCX al kardeşim. Forza sana hantal. Ama arada uzun yola çıkarım diyorsan kesinlikle Forza al. Olay bu kadar basit. Teknik veri, katalog bilgisi, bunlara hiç takılmana gerek yok. Buna karar ver. Hele de ilk defa motor süreceksen Forza'yı tavsiye etmiyorum. Kesinlikle PCX'le başla. Zaten satarsın, Forza alırsın. Gene bir uçak geçiyor. Evet dostlar, videoda böyle çok uzayıp uzayıp gitmesin. Kendi kişisel yorumum. Ben Forza'dan çok memnunum. Şu geçsin. Ben Forza'dan çok memnunum ama şu an ilk defa bir motor alıp sadece şehir içinde kullansam PCX alırım. Evet, inşallah aklınızda soru işareti kalmamıştır. Böyle pratik, tamamen kendi duygularımla size anlatmaya çalıştım. Biliyorsunuz zaten amatör bir kanalız. Amatörce işler yapmaya çalışıyoruz. Eski videolarımı da izlerseniz sevinirim. Bu arada ben şey aldım. Insta, yani eşim bana doğum gününde aldı. Insta 360 X4 Air aldım. Onun tanıtım videosu var. Reklam ve sponsorluk yoktur. Tamamen kendi bütçemizle alındı. Bizim kanalın zaten hiçbir reklam ve sponsorluğu yok. Insta 360 X4 harika bir kamera. Motor için bir kamera alacaksanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Küçük, pratik kutu açılış videosu var. Onu da izlerseniz çok sevinirim. Ve bu ara şey aldım ben. Drone'um vardı. Mini S vardı bende. Onu satıp şey aldım ben. DJI Neo aldım böyle takip makip yapsın diye. Onun da ikinci el aldım. Onun da bir tanıtım videosu var. Onu da izlerseniz sevinirim. Çünkü onlar da sizin işinize yarayacak. Yani bu kanalı izleyecek kitlenin işine yarayacak iki tane kamera bence. Insta 360 kesinlikle bir motorcunun bütçesi varsa olması gereken. DJI Neo da böyle işte siz takip eden, Pratik işlerinizi yapabileceğiniz bir kamera. Onları da izlerseniz çok sevinirim. Eski videolarımı, Forza videolarını izleyip yorum yaparsanız çok mutlu olurum dostlar. Evet, bir videonun da böylece sonuna geldik. İnşallah böyle dilimin döndüğünce size anlattım. İnşallah eksiklerim, hatalarım da varsa lütfen yorumlar kısmına yazalım. Peki şimdi size soruyorum. PCX mi alırsınız, Forza mı alırsınız? Lütfen yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Hani neden PCX alırım, neden Forza alırım? Bunu bir yorumlarda tartışalım dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.